Müzik ruhun gıdasıdır. Bir enstrüman sahibi olmak ve çalmasını bilmek herkesin istediği bir şeydir. Birçok çeşit müzik aletini dinlediğimiz şarkılarda duyuyor ve günlük hayatımızda görüyoruz. Fakat bu videoda izleyeceklerinizi daha önce gördüğünüzü veya dinlediğinizi sanmıyoruz. İşte karşınızda en garip müzik aletleri. Yeni videolardan haberdar olmak için YouTube kanalımızı ve diğer sosyal medya hesaplarımızı takip edebilirsiniz. İyi seyirler. Glass Harmonica. on sekizinci yüzyılda Benjamin Franklin tarafından bulunan bu çalgı, cam kadehlere su ya da sıvı doldurarak ıslak parmakların dönen düzeneye sürtülmesiyle ses çıkaran bir müzik aletidir. Bu aleti dinleyenlerin ve çalanların delirdiği iddiası yüzünden bazı dönemlerde bu alet yasaklanmıştır. Zeusafon. Zeusafon bir diğer deyimle Tesla'nın şarkı söyleyen bobini. Tesla bobini transistörlü yapısıyla müzikal sesler çıkartmanın yanında büyüleyici bir görsel şölen de yaşatmaktadır. Yüksek frekanstaki sinyaller havaya karıştığında ortaya rahatlıkla duyulabilir dijital sesler çıkmaktadır. Ağız arpı. Ağaç ya da kamıştan da yapılabilen ama genelde metal yarım daire arasına yerleştirilen esnek metal dilden oluşan bir ağız çalgısıdır. Yarım daire olan kısım ön dişlere yerleştirilir ve ortadaki esnek metal dil parmaklarla titreştirilerek çalınır. Didgeridoo, kökeni Kuzey Avustralya yerlilerine ait olan bir müzik aletidir. Dünyanın en eski üflemeli çalgılarından biri olarak bilinir. Gameleste. İrlandalı şarkıcı Björk için yapılan bu özel alet, Endonezya'ya özgü bir çalgı olan gamelan ve celeste adındaki tuşlu çalgının melez bir kombinasyonudur. Şarkı söyleyen ağaç. Mike Tonkin ve Anna Liu tarafından tasarlanan şarkı söyleyen ağaç, çeşitli uzunluklardaki çelik boruların bir araya getirilmesi ile yapılmış. Rüzgar estiğinde borulardan çıkan ses ilginç melodiler oluşturuyor.
Elastic Synth. Elastik şeritlerin esnemesini ölçen bir algılayıcı kullanan Elastic Synth, esneme ile oluşan sinyali sese dönüştürüyor. Şimdilik çıkan ses pek bir şeye benzemese de yeni müzik aletlerine yol açabilir. Egan Harp. John Lambert'in icat ettiği bir müzik aleti. Gerçekten harika işler çıkartabileceğiniz bu müzik aleti tahmin edebileceğiniz gibi biraz pahalı. Ancak hem piyano, hem saksafon, hem de gitar bir arada. Düşünsenize. Beat Bearing. Bir mühendislik harikası olan Beat Bearing çocukluğumuzda oynadığımız misketlerle çalışıyor. Tenorion. iki bin sekiz yılında Japon sanatçılar tarafından üretilmiş bu alet, müzik ve görüntüyü bir arada sunan dokunmatik bir müzik aleti. Müzikle ilgilenmek isteyen herkesin deneyebileceği bu alet dokunuşlarınızı algılıyor ve ortaya mucizevi bir şey çıkartıyor. Evet, videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Peki siz bu müzik aletlerinden hangisine sahip olmak isterdiniz? Düşüncelerinizi yorumlarda bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuza kadar hoşça kalın. Görüşmek üzere.